Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugün menümde makarnam var ve yap, ev yapımı bir köfte var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel gözüküyor. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun arkadaşlar. Ve ekmeğim de var. Afiyet olsun. Küçücük bir evim var. Ama ben e, tozlanmasının önüne geçemedim ya. Küçücük bir ev dediğiniz şey. Camlar falan da açık değil. Zaten cam sayısı ne kadar ki açık olsun. Ama ev tozlanıyor. Ben bunu size anlatmak istedim. Belki sizin bir çözümünüz vardır. Ben düşündüm, çok çözüm bulamadım. Acaba neden? Acaba neden bu kadar toz oluyor bilmiyorum. Yani şöyle bir örneklendireyim. Aslına bakarsanız gözünüzde canlanması, hayalinizde canlanması açısından. Şimdi zaten benim evim bir artı bir ve normal bir artı birlerden bir tık daha küçük. Şöyle söyleyeyim, ben eskiden de bir artı birde oturuyordum ama yetmiş metrekare filandı. Şimdi biraz daha küçüldü ve işte kırk beş metrekare filan bir ev oldu. Burayı da normal boyutlarda yani çok küçük e, hissetmeyen arkadaşlarım var. Evime gelip giden. Ama ben buranın küçük olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, bir evin bir ne bileyim bir oturma odası. Yani oturma odasından kastım benim için oturma odası değil tabii de. Yani şöyle genel anlamda oturma odası olarak geçiyor ya. Hobi odası benim için, kitap okuma odası veya bu videoları size çekebileceğim bir oda olmalı diye düşünüyorum. Ama bir artı birde çok böyle bir şansınız yok. Zaten arkanızda gördüğünüz üzere bir mutfağa sahibim. E, mutfakla salon arasında çok e, büyük böyle bir mesafe yok. Bir balkonum var. Balkonum mevcut. Balkonum mesela kaç metrekare? E, altı yedi metrekare falan. Yani balkonum aslında geniş. Çok da küçük değil. Balkonumda cam var. Camlı balkon. Ve camlar açılmıyor. Yani ben açmıyorum daha doğrusu. Onun sonrasında yatak odam var. Yatak odam da çok da büyük değil ama çok da küçük değil. Bir yatak, gardırop ve masa sığabiliyor ve ortada bir e, dolanma, küçük bir dolanma alanı kalabiliyor. Böyle bir ev.
Aslına bakarsanız oranın da son zamanlarda e, camı açık, penceresi açık, bir tane penceresi var. Orası açık. Belki oradan gelebiliyor diyeceğim ama oranın kapalı olduğu zamanlarda da kışın, e, kış aylarında gene tozluydu. Gene tozlu, gene tozlu. Hiçbir cam açık değil ve gene tozlu. Şöyle diyorum. Şimdi ben eve girerken kapı sonuçta yani kapı bir koridoru açılıp geniş bir koridordan geçip de bir şey e, hani salona uğramıyorsunuz, salona gelmiyorsunuz. Her şey biraz iç içe. En büyük ihtimalle kapıdan girerken ki o toz gidiyor. Ama şöyle bir huyum var benim. Yani iki üç günde bir, en geç haftada bir bir temizlik yaparım. Yerleri silerim. Halıları kaldırıp silerim. Halıların altına böyle <laughs> kovalamam tozları. Elektrikli süpürgeyle de şeyleri, tozları alırım. Hani görünmeyen yerleri de almaya çalışırım. Zaten herhangi bir vitrin vitrin bir şey olmadığı için çok böyle e, toz almıyorum. Belki oradan tozlar kalıyor. Yani ben, ben süpürürken tozlar havalanıyor ve ben ne bileyim işte e, temizliği bitirdiğimi zannedip yerime oturunca to-, tozlar, o tozlar tekrar e, yerine oturuyor mu acaba? Gidiyor mu acaba? Buradan ev hanımları <laughs> beni izliyorlarsa ev hanımlarına buradan sesleniyorum, ev hanımları. Lütfen bana bir çare. Ya diyeceksiniz ki bu zamana kadar, bu yaşa kadar bir çare bulamadıysan bundan sonra arama arkadaşım. Yok, arıyorum yani. Temiz olmak önemli. Ee, bir toz almak çok önemli. Ama yerlerde daha da büyük ayrıntısı yerlerde bütün tozlar. Yani demek ki aşağı, aşağıdan mı geliyor acaba, böyle alt kısımlardan mı geliyor? Şeyleri falan, pencerelerin altını falan kontrol ettim. Hani oradan hava kaçaklarım var, şey mi var diye. Ama oradan gelen giden yok. Yani çok küçük de olsa e, balkon camlarının fitilinden falan ve camların arasındaki koyulan o plastik kauçuk fitilden mi kaçırıyor diyeceğim. Ama bir toz zerreci de oradan girmez herhalde. Bilmiyorum. Girebilir mi? Bir fikrim yok. Hadi girdi diyelim. Balkon e, kapısından da geçiyor. Salona giriyor. Salondan da geçiyor. Yatak odasına giriyor.
Bilemiyorum. Ama bir seçenek daha olduğunu düşünüyorum. O da ayakkabıların tabii ki e, küçük de olsa bir koridor var. Ayakkabılar, yani kapının girişi hemen böyle salona açılmıyor. Öyle e, bir artı birlerde öyle daireler de var. Onlardan biri değil benim dairem. Yani küçük de olsa bir koridor var. Böyle iki adımlık. Yani ayakkabıları çok salonda görmeniz mümkün değil. Zaten ayakkabıları kaldırabileceğiniz bir yer de var. Vestiyer de var. Oraya kaldırıp koyuyorsunuz. E, hal böyle olunca ben dedim ki ayakkabıların altından mı toz geliyor? Sonuçta bütün gün onları giyiyoruz. Tozun toprağın da içinde geçiyoruz. Ama bir de rezidanslarda şöyle bir durum varmış. Paspası kapının önüne koymak yasakmış. Bilmiyorum, öyle mi? Araştırmadım. Bana çok saçma geldi. Hadi kapı önüne ayakkabı koyulmaz zaten. Bence bu bir e, kültür olmalı. Ayakkabı, ayakkabılar kapının önüne, kapıların önüne konmaz. Yani bu çöp e, torbalarının ya da çöp kovalarının görevlinin toplayabilmesi için belirli saatlerde çıkarmak gibi. Bunlara uyum sağlamak zorundasınız. Hal böyleyken hani bütün bunlara dikkat ediyorken ki ben paspası içeri aldım hal böyle durum olunca, çünkü uyarı geldi yönetimden ki gördüğüm herkes yapıyordu ve hala da aslına bakarsanız içeri almayanlar var. Bilmiyorum bir işlem uygulanıyor mu? Cezası var mı? Yazdığı e, mesaj yoluyla ilettiği şeyi e, başlığa bakacağım. Bir ceza numarası var orada. Kanun maddesi. O gerçekten doğru mu? İnanın bakmadım. Belki en son seçenek aklıma o geliyor. Onun dışında da herhangi bir şey gelmiyor. Sizin bana önerebileceğiniz, aklınıza gelen şeyler varsa bana yazın. Sevinirim. Yani deli gibi böyle koltukların altında toz görmüyorum. Eyvallah ama yani şimdi biraz önce en başta söyledim ya. Şöyle temizliyorum. Yani biraz zaman geçtikten sonra hani gözle görülmeyecek şekilde ama elinizi ya da bir bez sürerseniz ya haşır haşır ayağınızın altına bir şeyler geliyor. Bir şey vardı. Tarçın buradayken Sağ olsun e, kumlarını hep buralara taşıyordu. O girişin önü hep kum oluyordu. Normal. Ben kedilerin e, tuvaletinin önüne böyle tırtıklı bir şey koyulur ya, hani oralara dökülsün falan diye onlardan aldım. Ama bizimki hiç onu onun üstünden geçmedi bile. Yani orada pıt diye atlıyor böyle. <laughs> Onu artık ne zannediyorsa. Benim canavarı zaten herkes biliyor artık. Burada değil ama o şehla şehla bakışlar, böyle hem kızgın ama böyle endişeli bakışlar özledim. Yani kedilerimi özledim. Yani benim bu kedi ama diğer kedileri de özledim. Çünkü hepsini böyle mıncırabiliyorsunuz. Mıncırarak seviyorum ben. Bunu henüz daha mıncıramadım. Umarım bunu da en kısa zamanda mıncırırım. Bu kıvama getiririz. Yani onun tüyleri e, çok dökülmedi benim evimdeyken. Ancak yani koltuklarda gezdiğini gördüm. İşte kum tanelerini, e, kedi kumu tanelerini de salonunda ve çeşitli yerlerde gördüm. Halıları zaten minimum derecede temizliyordum. Çünkü beyaz beyaz hep kum oluyor. Acaba onlarla mı takılıyor geliyor? Bilmiyorum. O da olabilir. Bunu böyle bir sesli düşünme videosu olarak çektim. <laughs> Sizinle beraber düşünüyorum. Aynı anda düşünüyorum. Siz izlerken düşüneceksiniz. Ben şu an çekerken düşünüyorum. Acaba ne olabilir? Yani balkon açık olsa balkondan işte kapısını açık bıraksak ya da ne bileyim girerken çıkarken oralarda bir e, içeriye toz girmesi normal. Hani dışarıdasınız zaten, belli bir yüksekliktesiniz. Normal. Ama benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Bir de lavaboda banyoda bir havalandırma kanalı var. Oradan rüzgar geliyor. O kanal tabii ki çatıyla bağlantılıdır diye düşünüyorum. Hal böyle olunca oradan da bir akış olabilir. Yani ev sanki bana beş oda on beş salon bilmem ne ki bütün odalara yayılıyor.
Küçücük yer işte ya. Niye tozlanıyorsun sen? Lokal bir yer. Ama e, evimi değiştirmeyi istiyorum. Evimi değiştireceğim. E, bir evde arıyorum. Bu konudaki yorumlarınızı da e, duymak isterim. Bir değişiklik yapacağım. Bundan sürprizini size söylemek istiyorum. Ama ülkemiz bu tip değişiklikleri yapacak bir konjonktüre sahip değil. Finansmanlar kolay ayarlanmıyor. Ev fiyatları zaten almış başına gitmiş. E, kredi derseniz zaten çok maliyetli. Ama bakacağız. Bakacağım yani. Daha geniş bir yer. Daha büyük bir yer. Böyle ferah ferah kullanabileceğim bir yer olması benim için çok büyük avantaj. Buraya sadece lokasyonu itibariyle ben geldim. Bundan önceki dediğim gibi evim buradan neredeyse yani iki kat daha büyüktü. Hatta içinde giyinme odası bile vardı. Söyleyeyim sahip. Küçüktü ama vardı. Makarnanın gene dibini gördüm. Evet arkadaşlar. Makarnam bitti. Videonun sonuna yaklaşıyoruz. Bugün benim küçücük evim neden kirlendi? Bunu hem sizinle konuşup hem kendi kendime düşünmeye çalıştım. Bu konudaki önerilerinizi, yorumlarınızı lütfen bana yazarsanız sevinirim. Bu yüzyılın problemi değil ama herkes bunu yaşamıştır. Belli, belki bir şekilde çözmüştür. Ee, belki benim bütün dediklerime e, hani kaynaklarına falan kaynaklarını onlar da düşünüyorlardır. Bu konuda paslaşabilirsek sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.